Kesiti verilen cam tüpün içinde D öz kütleli sıvı vardır. Ok yönde sabit süratle hava üflenmeye başlandığında sıvı seviyeleri arasında H kadar fark oluşuyor denilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bu deney düzenini bir tanıyalım. Buradaki olay nasıl gerçekleşiyor? Hangi yöne sıvı yükseliyor? Bu olayı bir görelim. Ve bunlar niçin gerçekleşiyor? Deney üzerine yorumlayalım. Sonra sorunun çözümüne gelelim tekrar. Evet, şekilde 3 kesitten oluşan cam boru verilmiştir. U borusu verilmiştir. Kesitlerine biz S, 3S ve 2S diyelim. Şimdi ok yönünde hava üflemeye başladığında izleyelim bakalım sıvı yükseklikleri nasıl değişecek. Kesiti dar olan cam bölmenin altındaki boruda en fazla yükseklik oluştuğunu görüyoruz. Tekrar hava üflemesi kesildiğinde sıvı seviyeleri eşitlenmeye başlıyor. Şimdi deneyden bizimle alakalı olan kısmı alalım. Sorumuza benzetelim. Hava üflenmeye başladığında geniş yerde yüksek basınç oluştuğunu, yani yavaş hava olduğunu, dar yerde ise hızlı hava alçak basınç olduğunu görelim. Bu basınç farkından dolayı sıvı iki yönde yükselecektir. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket edecektir. Şimdi sorumuza tekrar dönecek olursak, öncülde hava üflenmeye başlayınca sıvı bir yönde hareket etmiştir deniliyor. Deneyde de görmüş olduk. Hava hareketi iki yönde olacaktır. Bir yönden aşağı doğru inecektir. Birinci öncül yanlış olmuş oldu. Sebebi de şöyle, yine hatırlayalım. Burada alçak basınç var. Burada yüksek basınç vardı. Dolayısıyla basınç farkından dolayı bu şekilde bir hareket söz konusu oldu. İkinci öncülde sıvının öz kütlesi D'den büyük olsaydı H daha küçük olurdu denilmiş. Bu basınç farkına delta P diyelim. Delta P HDG'ye eşittir. Burada delta P sabit kaldığı sürece öz kütle azalırsa H yükselecektir. Dolayısıyla ikinci öncülde doğru olmuş oldu. Üflenen havanın sürati biraz daha artırılırsa H artar denilmiş. Evet, burada yine aynı mantıktan delta P eşittir HDG mantığından. Hava sürati artarsa delta P artacaktır. Delta P artarsa H da artar. Üçüncü öncül de doğru olur. Hava ok yönüne tam zıt istikamette üflenmiş olsaydı sıvı hareketi yine aynı yönde olurdu denilmiş.
Evet sevgili arkadaşlar, havanın ne tarafa üflendiğinin bir önemi yok. Zıt yöne de üflenmiş olsa, aynı yönde de üflenmiş olsa hava hareketi yine aynı yönde olurdu diyoruz. Çünkü basınç farkının havanın hareket yönüyle hiçbir alakası yok. Dördüncü öncül de doğru oldu.